Bismillahirrahmanirrahim. 29. mektubun 4. kısmı hem uzundur, hem bir tek nüshadır. Bu defa gönderemedim. O kısım doğrudan doğruya icazı Kur'an'ın bir ayinesidir ve çok da mühimdir. 38 sahifedir. Başta Sabri, Süleyman, Hüsrev, Bekir, Tevfik, Galip sizlere selam ederler. 19. mektubun 4. cüz'ünü 15. nükteli işarete kadar tashih ettim. Acele göndermek lazım geldi. Vakit bulamadım, tam tasih edeyim. Sen evvela 15. nükteli işaretten sonra kendi nüshanızla mukabele edip tasih ediniz, sonra tebyiz ediniz. 28. mektubun 7. meselesinde acip bir tevafuk görüldü şöyle. İki sahife baştan başa, yalnız baştaki satır müstesna, 29 satır, şuur ve ihtiyarımızın haricinde bütün elif gelmiş. Bütün elif 28. mektuptan 29. mektuba ehemmiyetli bir işaret-i gaybiyedir diyordu. Sonra numunesini size göndereceğiz. Said Nursi radıyallahu anh. Said Nursi'nin radıyallahu anh bir fıkrasıdır. Bismihi ve in min şeyin illa yusebbihu bihamdihi. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Aziz, sıddık, hakikatlı ahiret kardeşim ve ciddi ve kuvvetli arkadaşım. Kur'an-ı Hakîm'in baş haşiyelerinde ayat-ı Kur'aniyenin adedi 6666 olmakla Envar-ı Kur'aniye ve Hakikat-ı Furkaniye Eyyam-ı Şer'iyye ile 6666 sene kadar küre-i arzda hükmü cereyan edeceğine işaret ettiğine dair sualinize, o vakit zihnim başka yere müteveccih olduğu için izahlı bir cevap veremedim. Sonra bana ihtar edildi ki, Asım'ın suali ehemmiyetlidir, cevap ver. Ben de o ihtara binaen üç esasla bir parça izah edeceğim. Birinci esas, nasıl ki Nur-u Muhammedi ve Hakikat-ı Ahmediye aleyhissalatu vesselam, Divan-ı Nübüvvetin hem Fatihası hem hatimesidir. Bütün enbiya onun aslı nurundan istifaza ve hakikat-ı dininin neşrinde onun muinleri ve vekilleri hükmünde oldukları, ve Nur-u Ahmedi aleyhissalatu vesselam cephe-i Adem'den ta zat-ı mübarekine müteselsilen tezahür edip neşri nur ederek intikal ede ede ta zuhuru etemle kendinde cilveger olmuştur. Hem mahiyeti kutsiye-i Ahmediye, Risale-i Miraç'ta kat'î bir surette ispat edildiği gibi, şu şecere-i kainatın hem çekirdek-i aslisi, hem en ahir ve en mükemmel meyvesi olmuş, öyle de hakikat-ı Kur'aniye zamanı Adem'den şimdiye kadar, hakikat-ı Muhammediye aleyhisselatu vesselam ile beraber müteselsilen enbiyaların suhuf ve kütüplerinde nurlarını neşrederek gele gele ta nüshayı kübrası ve mazhar-ı etemmi olan Kur'an-ı Azimüşşan suretinde cilveger olmuştur. Bütün enbiyanın usulü dinleri ve esas-ı şeriatları, hülasayı kitapları Kur'an'da bulunduğuna ehli tahkik ve ehli hakikat ittifak etmişler. Bu sırra binaen fetret-i mutlakanın zamanı ihraç edildikten sonra rivayet-i meşhure ile zamanı Adem'den ta kıyamete kadar eyyam-ı şer'iyye ile tabir edilen 7000 seneden fetret-i mutlakanın zamanı tarh edildikten sonra 6666 sene kadar dini İslam'ın sırrını neşreden hakikat-ı Kur'aniye, küre-i arzda ayrı ayrı perdeler altında neşri envar edeceğine ayatın adedi işaret ediyor demektir. İkinci esas, malumdur ki küre-i arzın mihveri üstündeki hareketi ile gece gündüzler ve medar-ı senevisi üstündeki hareketi ile seneler hasıl oluyor. Güneşle beraber her bir seyyarenin, belki sevabitin ve şems-ü şumusun dahi her birinin mihveri üstünde eyyam-ı mahsusalarını gösteren bir hareketi ve medarı üzerinde deveranı dahi bir nevi seneleri gösteriyor. Halik-i arz ve semavatın hitabat-ı ezeliyesinde o eyyam ve seneleri dahi iraye ettiğine delili şudur ki, Furkan-ı Hakîm'de ثُمَّ يَعْرُجُ اِلَيْهِ ف۪ي يَوْمٍ كَانَ مِقْدَارُهُ أَلْفَ سَنَةٍ مِمَّا تَعُدُّونَ تَعْرُجُ الْمَلَائِكَةُ وَالرُّوحُ اِلَيْهِ ف۪ي يَوْمٍ كَانَ مِقْدَارُهُ 50,000 senetin gibi ayetler ispat ediyor.
Evet, kış günlerinde ve şimal taraflarında gurup ve tulu mabeyninde 4 saat günden ve bu yerlerde kışta 8-9 saatten ibaret eyyamlardan tut, ta güneşin mihveri üstünde bir aya yakın yevminden, hatta kozmografyanın rivayetine göre ta Rabbü Şi'ra tabiriyle Kur'an'da namı ilan edilen ve şemsimizden büyük Şi'ra namında diğer bir şemsin belki 1000 seneden ibaret olan gününden, ta Şems-ü Şumus'un mihveri üstündeki 50.000 seneden ibaret bir tek yevmine kadar eyyam-ı Rabbaniye vardır. İşte semavat ve arzın Rabbi, o Şems-ü Şumus ve Şi'ra'nın Halık'ı hitap ettiği vakit, o semavat ve arzın ecramına ve alemlerine bakan kutsi kelamında o eyyamları zikreder ve zikretmesi gayet yerindedir. Madem eyyamın lisan-ı şer'ide böyle ıtlakatı vardır, ilmü tabakatül arz ve coğrafya ve tarihi beşeriyet ulemasınca nev-i beşerin 7000 sene değil, belki yüz binler sene geçirdiğini teslim de etsek, Adem'den kıyamete kadar ömrü beşer 7000 senedir olan rivayeti meşhurenin sıhhatine ve beyan ettiğimiz 6666 sene nuru Kur'an hükümferma olduğuna münafi olamaz, cerhedemez. Çünkü eyyam-ı şer'iyenin 4 saatten 50.000 seneye kadar hükmü ve şumulü var. Fakat nefsül emirdeki eyyamın hakikatı, o rivayeti meşhurede hangisi olduğu şimdilik bu dakikada kalbime inkişaf ettirilmedi. Demek o sırrın inkişafı münasip değil. Üçüncü esas. La ya'lemul gaybe illallah. Şu meselede şimdilik delilini gösteremeyeceğim bir müddeayı beyan ediyorum. Şöyle ki, şu dünyanın bir ömrü ve şu dünyadaki küre-i arzın dahi ondan kısa diğer bir ömrü ve küre-i arzda yaşayan nev-i insanın daha kısa bir ömrü vardır. Bu birbiri içinde üç nevi mahlukatın ömürleri, saatin içindeki dakika, saniye, saatleri sayan çarkların nispeti gibidir. Nev-i insanın ömrü, küre-i arzın iki hareketiyle hasıl olan malum eyyam ile olduğu gibi, zihayatın vücuduna mazhar olduğu zamandan itibaren, küre-i arzın ömrü ise, merkezi irtibatı olan şemsin hareketi mihveriyesi ile hasıl olan eyyam ile olması, hikmet-i Rabbaniye'den uzak değildir.
Ve dünyanın ömrü ise şems-ü şumusun hareket-i mihveriyesi ile hasıl olan eyyam iledir. Şu halde nev-i insanın ömrü 7000 sene eyyam-ı malume-i arziye ile olsa, küre-i arzın hayata menşe olduğu zamandan harabiyetine kadar eyyam-ı şemsiye ile 200.000 seneden geçer. Ve şems-ü şumusa tabi ve alem-i bekadan ayrılıp küremize bakan dünyaların ömrü, şems-ü şumusun işaret-ı Kur'aniye ile her bir günü 50.000 sene olmasıyla, 7000 sene o eyyam ile 126 milyar sene yaşarlar. Haşiye, bu hesap Şamlı Hafız, Kule önünden Mustafa ve arkadaşı Hafız Mustafa'nın şehadetiyle bir dakika zarfında ezber yapılmıştır. Sene 360 gün hesabına göredir, kusur varsa bakılmamak gerektir. Demek eyyam-ı şer'iyye tabir ettiğimiz eyyam-ı Kur'aniye'de bunlar dahil olabilirler. Evet, semavat ve arzın Halık'ı, semavat ve arza bakan bir kelamıyla, semavat ve arzın sebebi hilkati ve çekirdeki aslisi ve en mükemmel ahir meyvesi olan bir zata hitabında o eyyamları istimal etmek, Kur'an'ın ulviyetine ve muhatabının kemaline yakışır ve aynı belagattır. Vel ilmu indallah vallahu a'lemu bi esrari kitabihi. Rabbena la tuâkhizna in nesina ev ahta'na. Said Nursi radıyallahu anh. 15. notanın 3. meselesi. Ey insan ve ey nefsim! Muhakkak bil ki Cenab-ı Hakk'ın sana inam ettiği vücudun, cismin, azaların, malın ve hayvanatın ibahadır, temlik değildir. Yani istifaden için kendi mülkünü senin eline vermiş, istifade et diye ibaha etmiş. Senin gibi idare etmekten hakikaten aciz ve tedbirden cidden cahil bir şahsa temlik etmemiş. Çünkü mülk olarak verseydi, idaresini sana bırakmak lazım gelirdi. Acaba en kolay, en zahir ve daire-i ihtiyar ve şuurda dahil olan bir midenin idaresini yapamadığın halde, nasıl göz ve kulak gibi daire-i ihtiyar ve şuurun haricinde idare isteyen şeylere malik olabilirsin? Madem sana verilen hayat ve hayatın levazımatı temlik değil, ibahadır, elbette ibahanın düsturuyla hareket etmek lazımdır. Yani nasıl bir zat ziyafete misafirleri davet eder, Onlara meclis ziyafetindeki eşyadan ve ziyafetten istifadeyi ibaha ediyor, temlik etmiyor. İbaha ve ziyafetin kaidesi ise mihmandarın rızası dahilinde tasarruf etmektir. Öyleyse israf edemez, başkasına ikram edemez, sofradan kaldırıp başkasına sadaka veremez, dökemez, zayi edemez. Eğer temlik olsaydı yapabilirdi ve kendi arzusuyla hareket edebilirdi. Aynen bunun gibi Cenab-ı Hak sana ibaha suretinde verdiği hayatı intihar ile hatime çekemezsin. Gözünü çıkaramazsın ve manen gözü kör etmek demek olan gözü verenin rızası haricinde harama sarf edemezsin. Ve hakeza kulağı ve dili ve bunlar gibi cihazatı harama sarf etmekle manen öldüremezsin. Ve eti yenilmeyen hayvanını lüzumsuz tazip edip katledemezsin. Ve hakeza bütün sana verilen nimetler, bu misafirhane-i dünyanın sahibi olan Mihmandar-ı Kerim-i Zülcelal'in kavanin-i şeriatı dairesinde tasarruf etmek gerektir. Said Nursi radıyallahu anh.